Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bahçemizdeyiz. Geçen hafta geldiğimizde bahçemizi böyle sulamamıştık. Yağmur falan yağmıştı. Ama şimdi e, bayağı kurumuşlar. O yüzden şöyle bolca bir sulayalım diyoruz. Yağmurun ne zaman yağacağı belli değil biliyorsunuz. Bakın kadife çiçeklerimiz bütün ihtişamıyla her yer açmış. Açtığı kadar da üzerinde tomurcuk var. Sanırsam bu mevsim tam Eylül, Ekim e, kadife çiçeklerinin mevsimi. O kadar güzeller ki arkadaşlar. Üzerlerinde nasıl söylesem böyle pembeler, sarılar, o kadar çok böyle kelebek var ki insan şey yapıyor. Yani <laughs> içi içine sığmıyor diyorlar ya, öyle. Gerçekten öyle yani. Koşarak geliyoruz böyle. Acaba nasıl oldu? Patlıcanlar, biberler, en çok kadifelerim nasıl oldu? Ben hep onu düşünüyorum. Sebzelerden çok. Biliyorsunuz çiçekleri çok sevdiğim için. Önce çiçekler geliyor benim için. Sonra sebzeler. Bu da böyle diktiğimiz ağaçlar arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar burada bir şey çıkmış. Böyle mor bir şey. Acaba bu ot canavar otu diyorlar. Ondan mı acaba? Görünüşte çok güzel. Bir Aysun abla gelecek biraz sonra. Ona bir soralım bakalım neymiş bu ot. Bakın domateslerimiz böyle. Son derece güzel. Arkadaşlar buradan size görüntülerini gönderiyorum ama böyle kokusunu da duymanızı isterim. Zaten bilen arkadaşlarımız kokusunun güzelliğini biliyordur. Böyle üzerlerinde kurumuş olanları da tohumu bırakıyorum. Arılar, kelebekler elime sokacak şimdi arı. Baksanıza maşallah nasıl güzel açmış. Domateslerimiz böyle birer ikişer eriyor böyle bir haftada. Çok hani hemen hemen eri vermiyorlar. Böyle yani. Bugün barbunyalarımın bazılarını toplayacağım arkadaşlar. Bazıları bebeklenmiş. Onları böyle bakıp toplayacağım. Küçüklerini bırakacağım üstünde. Böyle yani. Burada bir misafir var. Mısırın üstünde. Uğur böceği. Bahçeye gelince işte böyle kelebekler, uğur böcekleri, kuşlar. Ha, bir tane de burada yakaladım. Hasan, uğur böceğini gördün mü? Minicik uğur böceği var burada. Alo, çok tatlı bu ya. Ama arkadaşlar bunlar böyle küçük sevimli gibi görünse de belgeselde görmüştüm. Minik bir canavar aslında. Böyle bütün böcekleri de yiyor bunlar.
Ağaçları suluyoruz arkadaşlar.
Suyu iyi, büyüyor.
Hı?
Büyüyor, suyu aldıkça.
Evet, çok güzel oldu bu ağaç. Baksana yapraklar, şu üstüne bak. Hep bir sürü filizlendi maşallah.
Hmm.
Oraya kapatıverelim ya. Gerçi az sulanacak değil mi?
Yani bu yetiyor ama.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadife çiçeklerimiz tüm ihtişamıyla açtılar, çok güzel. Üstlerinde o kadar renkli kelebekler var ki bakın şu an sarı, sapsarı böyle. Eflatun, sarı, pembe, beyaz her türlü artık şey var. Şöyle ilerleyelim biraz. Domateslerimiz de böyle ara ara kırmızılaştı. Diğer çiçeklerimize de bakalım. Burada da bir kadifemiz var. Yanında hemen e, mosmor gördüğünüzde reyhanımız. Her ikisi de çok güzel görünüyorlar. Bunlar küçücüklerdi daha iki ay önce. Minik miniklerdi. Maşallah şimdi de birbirleriyle yarışıyorlar. O kadar güzeller ki hem kokuları hem de böyle görüntüleri çok güzel. Arkadaşlar bizden çok sefasını kelebekler, arılar, böcekler tadını çıkarıyor çiçeklerin. Sanki e, ne bileyim o çiçeklerin orada olması bile onları o kadar mutlu ediyor ki görseniz üzerinde böyle ve dans ediyorlar böyle, çok güzeller.
Arkadaşlar bu çiçeği sevmemin nedeni çocukken biz e, bahçelerimiz vardı. E, o bahçede de biz bu çiçeklerin içinde büyüdük. Annem de benim gibi böyle çiçekleri çok seven bir insandı. Hep kadifeler, reyhanlar, o tarz çiçekleri çok dikerdi annem böyle bahçemizde. Ben de hep onların içinde büyüdüğümüz için biz kardeşlerimle, ablalarımla, abilerimle. O yüzden biz hep böyle çiçekli bahçeleri hep çok sevmişizdir çocukluğumuzdan beri. O yüzden e, dedim ki kendime ilk dikeceğim çiçek e, bahçem olursa kadife çiçekleri veya reyhanlar olacak diye söylemiştim kendi kendime ve bunu da gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Allah herkese, olmayan herkese nasip etsin inşallah böyle güzel e, bahçede. Herkes gönlündeki çiçekleri, gönlündeki sebzeleri inşallah dikerler. Böyle yani bunu temenni edebilirim herkes için. Arkadaşlar bu arada bizim patlıcanlarımız bunlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bu da armut ağacımız. Bu armut ağacımız arkadaşlar. Esna abla şu güzel olmuş.
O bunlar mutlu işte bu karın anne.
Evet.
Ha, ha, çok. Allah, ha, peki ya onun şey. Ben sesini çıkarmıyorum. Gidelim anne.
Nasıl olmuş Aysun abla? Biberler güzel mi?
Çok güzel, çok güzel dökmüş birisi. Güzel.
Şunlara baksana maşallah.
Birisi güzelmiş.
Hem şeyi de güzel bunun.
Hmm.
Yemesi de güzel.
Hı hı.
Ben şunları alıyorum ya.
Dolma yaptım, dolma yaptım bunlar da.
Evet yaptım yaptım bir kere çok güzel oldu.
Hı hı. Tamam, ben alıverem onları.
Çok güzel değil mi maşallah.
Çok güzel.
Biraz kalsın. Şöyle küçüklerini alalım.
Neydi? Dur, birini küçük.
Evet arkadaşlar bu otun ne olduğunu sordum. Çok güzel çiçekleri açmış ama canavar otu diyorlarmış arkadaşlar buna.
Bu bitkiyi kurutuyor.
Öyle mi?
Hmm, bitkiyi kurutuyor.
Bitkiyi kurutuyormuş arkadaşlar. Görüntü güzel ama zararlı.
Söküyorum ben. Söküyorum abla.
Sök sök. Hmm.
Bak ne kadar büyük cicir cicir var.
Evet tam domatesin yanında çıkmış. Şunları alacağım Aysun aldı ben ya.
Ha, çok, çok sev.
Şuradaki domatesleri.
Al al al. Ha, al bak.
Şöyle.
Hmm. Hep kurtlu bu sene domatesler.
Evet ya.
Hiç kurt.
Yağmurdan mı oluyor bu?
Yağmurdan oldu işte, yağmurdan.
Evet bu sene gerçekten
Havadan oluyor ablam. Havada var bir şey. Hı.
de var.
Bunu kovu getirelim de ondan sonra bu.
Aynen onu poşetin içine koyacağım şimdi.
İyi.
Evet barbunya zamanı. Barbunyalarımızın böyle bebekli olanlarını toplayacağız arkadaşlar. Baya güzel bebeklenmişler işleri. Değil mi Aysun abla, nasıl görünüyor?
Ha. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel dökmüşler.
Maşallah.
Buraya yerini sermiş bunlar. Havadar.
Hmm, evet. Ama seneye tohum alıp böyle dikeyim diyorum ya.
Çok güzel.
Bunlar biraz küçük geldi benim gözüme.
Hmm.
Mesela böyle yedili yedili olanlar da var ya arkadaşlar. Daha böyle büyük uzun uzunlar var. Onlar da güzel oluyor. Seneye onlardan dikeceğim inşallah. Bakalım artık. Yer bereketi başka bir şey. Allah'ım şunların güzelliğine bakın.
Caminin arkasına doğru gidiyor güneş. O, oraya, oraya kadar sana elektrik verdi. Bana ışık lazım. Yok yok, değerlendirdim abi.
Arkadaşlar şuna bak, ne kadar güzel. Gel gel şunu koparalım.
Ben
Arkadaşlar bakın maşallah barbunyalarımız. Artık iri olanları toplayacağım. Çünkü de iyice kartlaşacak. Maşallah o da o kadar güzel ki. Kıpkırmızı olmuş içi. Her mahsul kendine göre güzel.
şuraya vardım, oraya vardım.
Bunu sonuna varınca fazla şey yapmayalım artık. Değil mi?
Ha.
Şöyle.
Az kaldı.
Hmm. Artık mevsim geçiyor. Börülcemizi gördün mü? Bayağı oldu.
He. Vallahi bayağı şey çıktı. Ben barbunya bu kadar beklemedim. Bayağı
Değil mi? Barbunya maşallah çok güzel oldu.
patlamış.
Yani sanki fasulyeye geçti.
Hmm.
Ben de çok sevdim. Yeniden bir köy vlogunda da görüşmek üzere. Bahçemizde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.